Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada Amerika'da enflasyon rakamı açıklandı ve %8.3 seviyesinde bulunan yıllık enflasyon %8.6 seviyesine yükseldi. Özellikle lehte baz etkisine karşın enflasyondaki yükseliş dikkat çekiciydi ki lehte baz etkisi Ağustos ayına kadar da devam edecek. Dolayısıyla özellikle Ağustos ayından sonra gelecek verilerin daha sağlıklı fikir vereceğini düşünüyoruz enflasyon açısından, ama genel olarak bir değerlendirme yapmak gerekirse mevcut enflasyon rakamlarının Fed'in daha sıkı bir para politikası uygulaması gerektiğine yönelik görüşü desteklediğini ve bunun da hisse senetleri açısından negatif olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Enflasyon rakamının ardından Amerika'da bu hafta ise Fed toplantısını takip edeceğiz. Çarşamba günü gerçekleştirilecek toplantı ve Fed'in faiz oranlarında, politika faizinde 50 baz puanlık artırıma gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Hatta bir sonraki toplantıda da 50 baz puanlık artırım ihtimalinin önemli ölçüde fiyatlarda olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla faiz artırımından ziyade aslında Fed'in önümüzdeki dönemlere ilişkin vereceği mesajlar daha çok yakından takip edilecektir ki bu noktada da Fed'in özellikle enflasyon konusunda ne düşündüğü, enflasyonda nasıl bir patika beklediği piyasalar açısından da yön gösterici unsur olacaktır. Euro bölgesinde ise ECB Temmuz ayında faiz arttırımı sinyali verdi. 25 baz puanlık bir faiz arttırımını dile getirdi ECB ki piyasa beklentisi de zaten Temmuz ayında 25 baz puanlık bir faiz arttırımı olabileceği yönündeydi. Ama şu var ki Euro bölgesinde enflasyon %8.1 seviyesinde bulunuyor ve enflasyon dinamiklerine baktığımızda da önümüzdeki aylarda fiyatlarda daha yukarı seviyeler görülme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Bu açıdan bakıldığında Temmuz ayı toplantısı için ECB her ne kadar 25 baz puanlık bir faiz arttırma ihtimalini dile getirmiş olsa da koşullar 50 baz puanlık bir arttırım ihtimalinin giderek daha olası bir seçenek haline geldiğini gösteriyor. İçeride ise gündem çok fazla değişmiş değil. Özellikle enflasyonun ortaya koyduğu tablonun piyasalara yön veren ana konu başlığı olarak çalıştığını görüyoruz ki yılın başından bu yana baktığımızda enflasyondaki yükselişe karşı yatırımcıların özellikle hisse senetlerini en iyi alternatif olarak görmeleri Borsa İstanbul'da da yukarı yönlü eğilimin devam etmesini sağlıyor. Önümüzdeki aylara baktığımızda ise yıl sonu için enflasyon beklentileri genel olarak %60, %70 bandında bulunuyor. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında önümüzdeki aylarda da hisse senetlerine olan yatırımcı ilgisinin devam etme ihtimalinin yüksek göründüğünü söyleyebiliriz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.